Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Alize Angora iplerinin serisinden olan hardal rengi simli bir iple sizlerle birlikte güzel bir örgü modeli yapacağız. Modelimiz bebek örgülerinde, çeyizlik yelek modellerinde, etol şallarda, çocuk örgülerinde, berelerde, atkılarda, yani o kadar güzel olur ki hem kolay hem basit bir model. Sizler de bu güzel modeli benimle birlikte yapmak isterseniz, sizler sevgili arkadaşlar illaki angora ipleriyle değil, elinizde bulunan herhangi bir yünlerle de yapabilirsiniz. Ben Alize Angora'nın simli hardal rengi bir ipiyle yapacağım sevgili hanımlar. üç numaralı da bir şiş kullanacağım. Evet hanımlar, modelimize hemen geçmek istiyorum. Modelimiz hanımlar beş ve beşin katları artı iki ilmek fazladan yapıyoruz. Sizler de bu güzel modeli benimle birlikte yapmak isterseniz buyurun hanımlar, modelimizi hep birlikte yapalım. Ben şöyle altına iki sıra bir haroşa örgü yaptım hanımlar. Zemin hazırlığı videomuz uzamasın diye. Sizler de benimle birlikte bu güzel modeli yapmak isterseniz buyurun hep birlikte yapalım. Sizler de ister e, haroşa hazırlayın, isterseniz bir ters bir düz olarak hazırlayın. Yani lastik modellerinizi, bu kenar bant modellerinizi istediğiniz model olarak istediğiniz modellerle süsleyebilirsiniz. Evet, şimdi hemen modelime geçmek istiyorum. İpimi bir kenara alayım hemen. Evet hanımlar, modelimiz çok güzel. Bebe yünleriyle de yapılırsa çok güzel olacak bir model hanımlar. Evet, ilk ilmeğimi bakın örmeden şişime taktım. Şimdi ikinci ilmeğimi ters örüyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. İkinci ilmeğimi ters ördüm. Şimdi üç ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki, üç. üç ilmeğimi düz ördüm. iki ilmeğimi ters örüyorum. Bakın. İlk ilmeğimi örmeden taktım. İkinci ilmeğimi ters ördüm. üç ilmeğimi düz ördüm. iki ilmeğimi ters ördüm. Şimdi üç ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki, üç. Tekrar iki ilmeğim ters. Bakın bu şekilde. Tekrar üç ilmeğim düz. bir, iki, üç. iki ilmeğim ters. Bu sıramızı bu şekilde yapıyoruz sevgili hanımlar. İki tersimizi ördük. üç tane düz. bir, iki, üç. Şimdi iki ters.
üç düz. bir, iki, üç. Bir ters. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bu kenardaki bir ters ve kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Burada başta da hanımlar aynısını yapmıştık. Evet, şimdi örgümüzün ikinci sırasındayız. İlk ilmeğimi örmeden şişime taktım. Bir tane bakın ter, e, ön tarafta ters ördüğümüz arka tarafta düz olarak geldi bakın. Şimdi üç ters, bakın üç ters iki düz yapıyoruz. Burada ilk ilmeğimi taktım, ikinci ilmeğim düzdü. üç ters, ön tarafta üç düz örmüştüm. Burada üç ters oldu. Ön taraftaki iki tersim de burada iki tane düz olacak hanımlar. Evet. Şimdi iki düzümüzü örelim. iki düz. Bakın üç ters. bir, iki, üç. Tekrar bakın iki düz, bir, iki. Tekrar üç ters, bir, iki, üç. Yine arada iki düz. Arkasında da üç ters, iki düz olarak ikinci sıramız devam ediyor sevgili hanımlar. Yine bir, iki, pardon üç oldu. Şimdi iki düz. Yine bir, iki, üç ters. Kenar ilmeğim iki, bir, e, bir düz, bir de yine kenarı da düz olarak ördüm. Şimdi modelimin üçüncü sırasındayım sevgili hanımlar. Modelimiz henüz hiç belli değil. Modelimiz kendisini e, örüldükçe belli edecek sevgili hanımlar. İlk ilmeğim e, örmeden taktım. İkinci ilmeğimi ters olarak ördüm. Bakın burada bir, iki, üç tane düz ilmeğim var. Şişimin başını doladım. üç ilmeğimi birlikte örüyorum. Tekrar doluyorum. Ve aradaki iki tane tersimi yapıyorum. bir, iki. Bakın yine üç tane düz ilmeğim var. Şişimin başını doladım. üç düz ilmeğimin üçünü de birlikte ördüm. Bakın tekrar başını doladım. Hem başında e, arttırıyorum. üç ilmeği topluyorum. Bir de sonunda arttırıyorum. iki tane ters. Bakın arttırdım. üç ilmeğimi birlikte örüyorum. Bakın üç ilmeğimi birlikte örüyorum. Tekrar arttırıyorum ve aradaki iki tersimi yapıyorum. Tekrar bakın arttırdım. üç ilmeğimi birlikte örüyorum. Arttırdım. Aradaki iki tane ters ilmeğimi örüyorum. Bakın üç düz.
Bir ters, bir de kenar ilmeğim. Modelimin üçüncü sırası da bu şekilde hanımlar. Modelimin dördüncü ve son sırasındayım. Bakın, ilk ilmeğimi örmeden taktım. Ön tarafta ördüğüm tek ters ilmeğim, arka tarafta bir tane düz ilmek. Şimdi üç ters, bir, iki, üç. Bakın. iki düz, bir, iki. Pardon hanımlar, buradaki e, ilmekleri örmemişiz. Toplam şeyini yapmamışım. Hemen geri alıyorum ilmeklerimi. Bakın buradaki e, burada yaptığımız gibi kesimleri yapmamışım. Işık da biraz parlıyor sanki. Evet bakın üç ilmeğimi yapmamışım burada. Hemen başını doladım bakın. Başını doladım, üç ilmeğimi topladım. Bir arttırmamı yaptım. Bir ters ördüm. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet, modelimizin üçüncü sırasında bunu yaptık. Kusura bakmayın hanımlar, hemen düzelttik. Evet, şimdi modelimin dördüncü sırasında ise ve son sırası. İlk ilmeğimi taktım. Kenarda ikinci düz ilmeğimi ördüm. Şimdi arttırdığım ilmeği ters örüyorum. Ortadaki ilmek ters, yine arttırdığım ilmek ters. Yani üç düz ilmeklerimi bu şekilde tekrar elde ettim. Bakın. Yani ön taraftan iki ters üç düz yapıyoruz ya, arka taraftan da üç ters iki düz. Bu hanımlar. iki düz ilmeğimi örüyorum. Pardon. bir ters, iki ters, üç ters. Arttırdığım ilmekleri de ters ördüm. Şimdi iki düz, bir, bakın, iki, üç. Arttırdığım ilmeği ters ördüm. Ortadaki ilmeği ters ördüm. Yine arttırdığım ilmeği ters ördüm. iki düz. Evet, modelimiz çok kolay. Yapılışı çok kolay bir model sevgili hanımlar. Bu şekilde ördük. Evet, modelimizin dördüncü sırası da bu şekildeydi sevgili hanımlar. Şimdi modelimizin e, henüz çok belli olmadı hanımlar ama modelimiz yapıldıkça ilerleyen bir model. Şimdi bir model daha göstereyim size.
Bakın ilk ilmeğimi örmeden taktım. İkinci ilmeğimi ters olarak örüyorum. Şimdi burada benim üç tane düz ilmeğim var. bir, iki, üç. Bakın. Arada iki ters ilmeğim var. bir, iki. Yine üç ters düz ilmeğim var. iki, üç. Bakın. Yine iki ters ilmeğim. iki düz ilmeğim. Yani bu sıramız birinci sıramız şimdi modelimizde. Modelimizde birinci sıra bir, iki, üç oldu. Yine iki ters. Tekrar bir, iki, üç, bir, iki. Tekrar bir, iki, üç. Ters ilmeğim, kenardaki düz ilmeğim. Evet, modelimizin birinci sırasında ilk, ilk başladığımızda nasıl yapmıştık? Bir kenar ilmeğimi taktım, bir ters ördüm. Daha sonrasında üç düz iki ters, üç düz iki ters, üç düz iki ters yaparak birinci sıramızı ilk modelimizin başlangıcında yapmıştık. Şimdi bakın modelimizin ikinci modelimizde de aynı şekilde kurduk. Modelimizin ikinci sırasında ise sevgili hanımlar, ilk ilmeğimi örmeden şişime taktım. Arkadaki bir ters ilmeğim burada bir düz ilmek oldu. Şimdi üç ters, bir düz, ikinci düz. Bakın üç ters iki düz oldu. Yine üç ters iki düz yapacağız. Bu sıramızda bu şekilde olacak. Evet, üç ters iki düz olarak modelimizin ikinci sırası da bu şekilde devam edecek hanımlar. üç ters. Bakın kenardaki düz ilmeğim, kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Evet, modelimin ikinci sırasını bu şekilde yaptık sevgili hanımlar. Modelimin üçüncü sırasında ise şimdi hemen şöyle ilk ilmeğimi taktım. Bir, ikinci ilmeğimi ters ördüm. Bakın üç tane ilmeğim bir alt sırada yaparken nasıl yapmıştık hatırlayın. Bir doladım, üç ilmeği birlikte kesiyorum. Modelimin üçüncü sırasında. Bir doladım. Bakın. Önce doladım, sonra üç ilmeğimi topladım. Ee, arkasından üçüncü ilmeğimi de arttırdım. Yani e, buradaki iki ilmeğimi tekrar geriye takmış oldum. İki arttırmalarımla. İki ters, başını doladım.
üç ilmeğimi birlikte ördüm. Tekrar başını doladım. Bakın arttırdım. üç ilmeği birlikte topladım, arttırdım. Şimdi iki ters arttır. üç ilmeği birlikte topla, arttır. Yine iki ters. Alize Angora ipleri tabii ki ince ip hanımlar. Ee, gerçekten örgüsü de çok güzel olan bir ip. Tığ işlerinde, iki şiş örgülerinde kullanılabilen gayet güzel bir model. Hem tığ işi modellerinde hem iki şiş modellerde kullanabiliriz Alize Angora ipini hanımlar. Evet, arttırdım. Yine bakın. üç ilmeğimi birlikte topluyorum. Toplayamadık. Arttırdım. Bir ters ördüm, bir de düz ördüm. Evet, modelimin üçüncü sırasını da bu şekilde yaptım hanımlar. Bakın yavaş yavaş modelimiz ortaya çıktı. Hemen modelimin dördüncü ve son sırası. İlk ilmeğimi örmeden taktım. İkinci ilmeğimi düz ördüm. Bakın arttırdığımı ters örüyorum. Ortadaki ilmeğimi ters örüyorum. Yine arttırdığım ilmeği ters örüyorum. Yine ne yapıyoruz? üç ters iki düz yapmış oluyoruz burada. Modelimizin dördüncü ve son sırası hanımlar. iki düz, üç ters. Bakın arttırdığım ortadaki tek ilmeğim. Yine arttırdığım ilmek. iki düz. Simli iple de hanımlar çok güzel oluyor. Ee, işte atkılarda, şallarda, etol şallarda, yeleklerde gerçekten çok güzel olan bir model. Bere yapabilirsiniz. Gerçekten çok şık ve güzel bir model oluyor. Yapılışı da çok kolay bir örgü modeli sevgili hanımlar. Evet, dördüncü sırasını bu şekilde hazırladık. Evet, modelimiz bu şekilde hanımlar devam edecek. Ee, çok belli olmuyor alttaki rengimle birlikte ama yine de çok çok güzel bir model. Evet, şimdi ben bunun biraz daha ilerlemiş haline hazırladım. Hemen size onu da göstereyim. Evet hanımlar, bakın modelimizin ilerlemiş hali de bu şekilde. Bakın şöyle gerçekten güzel bir model. Yapılışı çok kolay bir örgü modeli.
Bakın çeyizlik yeleklerde, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Etol şallarda. Bakın. Dilerseniz battaniye bile yapabilirsiniz sevgili hanımlar bu modelimizden. E, altına astar yaparak, altına astar dikerek e, çok şık ve güzel olur. Misinalı şişlerle öre, örebilirsiniz. Evet hanımlar, bir modelimizin daha sonuna geldik. Şöyle yerim yere koysam nasıl olacak? Evet. Şu şekilde. Bakın. Alize Angora'nın hardal rengi bir rengiyle hazırladım sevgili hanımlar. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Örgümüzün arkası da bu şekildeydi sevgili hanımlar. Sizler de eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın diyorum. Kanalıma destek verirseniz çok mutlu olurum sevgili hanımlar. YouTube Trend aramalarında, Google Trend aramalarında bir üst sıralarda beni görebilmeniz için sizlerden rica ediyorum. Kanalıma destek olmayı, abone olmayı unutmayın diyorum. E, emeğime bir nebze olsa saygı gösterirseniz çok memnun olurum. Evet, size iyi seyirler diliyorum. Yapacak tüm değerli arkadaşlarıma kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.